Bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle Batman serimizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Başlayalım. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Bugün sesim biraz kısık. Ee, çok da bağırmak istemiyorum. Hem zaten okuldayım, bağıracak işte garip bir şey olur. Okulda video çekeceğim. Güzel. Okulda video çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım. Continue. Hatırlarsanız bir lokanta, bir otele girmiştik. Şimdi otelde bakalım. Bu tarafa. Güzel. Her şey güzel gibi gözüküyor. Gel bakalım seninle bir konuşak. Sen yok.
Can you walk?
Evet çok.
Yeah, but Keep quiet.
Yeah.
Stay close.
Siz daha net göreceksiniz ama. Ölmüş mü bu ya? Ha, ölmemiş tamam.
Can you move?
Yerde yatıyormuş.
Yeah.
Korktum ben de.
Yeah, we're good.
Tamam, iyisiniz. Gel bakalım. Gel bakalım kimler. İlk önce üst tarafı halledeceğiz. Kimse yok gibi. Şşş, bakalım. Biraz bekleyelim, ortam sakinleşsin. Oraya gidelim. Hazır mısınız? Kapıyı kıracağım şimdi. Hadi bakalım. Oh no man. Oh no man. Oh, canımı acıtıyorsun benim. Sinirimi bozuyorsun benim. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Böyle tekme atar, öyle değil. Ağzını sıçarım sen. Adamım.
Come on!
Oh. No adamım. No adamım. No. No adamım no. Çakarım sana bir tane. Sana da.
Someone fire on the chopper!
Sana da.
Think I'm afraid of you?
Artistlik yapılmaz Batman'e. Ağzını şunu kırarım ben.
They're trying to close in. Over there!
Şimdi şuraya kırlayalım. Hadi bakalım, umarım kolaydır.
O çok zor gözükmüyor. Kaç saniye? Tamam ya. Hallederiz. Aha, hackerladık. İşte biz Batman. Biz Batman. Şimdi şu adamla konuşmaya kalksam artistlik yapacak bana.
I've been waiting a long time for this.
Düşman olduğunu tahmin ettim çünkü kıyafetleri aynıydı.
Someone fire on the chopper!
Ama bu iyi adam. Bence.
Can you move? Yeah. Yeah, we're good.
Ben seninle hiç konuşamayacağım.
It's Lucius. Alfred told me I could reach you on this channel.
Kind of a bad moment.
Your fingerprints were just used to access your personal and private accounts and make a series of, oh, let's call them questionable investments.
Hadi be. İlla bu kapıdan girdireceğim beni değil mi?
What?
What diyor bizimki, ne? Ne diyorsun?
You're on the brink of losing your entire fortune, which means you're going to lose control over Wayne Enterprises.
What to some, sometimes. What can I do? Bir dakika şimdi.
I have to go, Lucius.
Sadece bir kapı kaldı. Hemen hackerlayalım burayı. Hacker. Bunu niye döndürüyorum ki? Saçma bir şey. Gerek yok ki. Zaten çift taraflı yani. Eee, sıçtık. Tamam, bu buraya geldi. Hep. Öf be. Ay, kaç saniye lütfen lütfen biraz daha. Lütfen birkaç saniye daha lütfen. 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 Hayır. No bebeğim, no. No. Neyse bir kere daha. Bu sefer yapacağız. Hadi hackerlayalım burayı. Adamım, burayı hackerlayacağız. Evet, bunu yapacağız. Çünkü ben hacker ustası Egemen. Biz Batman. Biz hacker ustasıyız. Kimse bize karşı çıkamaz. Çünkü ben hacker ustasıyım. Sıçtık Cafer'im. Sıçtık Cafer'im. Daha, daha süremiz var. Artık süremiz yok. Yüz ver geç. Parayla açtım valla. <laughs> Oo. Şu atıcı şeylerimiz. Göremiyorum. Ekran biraz şey.
Okulda video çekmese miydim acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Hayır, yanlış şeye bastım. Hepsini alıyor muyuz? Güzel. Harika. Bayıldım. Arkadaşlar yapalım. Ben videoyu durduracağım. Evde çekmeye devam edeceğim. Yani siz bir sıkıntı yaşamayacaksınız.